Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda kombi güneş enerjisi ikilisinin nasıl beraber kullanılacağını öğreneceğiz arkadaşlar. Vana ayarlarını yapacağız. Vana ayarlarından sonra sadece kombi kullanımını göreceğiz. Sadece güneş enerjisi kullanımını göreceğiz. Daha sonra da kombide kalorifer çalışırken güneş enerjisinden sıcak suyu nasıl alacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Bu çok sorulan bir soru arkadaşlar. Aslında çok basit ama çok sorulan bir soru, bilinmeyen bir konu bu. Dostlarım şimdi şu şekilde şuraya bir kombi altı çizdik biz. Şimdi bu kombi altında iki tane kalın boru var. Bu kalın borular arkadaşlar bizi hiç bağlamıyor. Bunlar sürekli açık kalacak vanalar. Yani sürekli açık kalsa da hiçbir problem yaratmıyor arkadaşlar. Şimdi burada asıl olan arkadaşlar şuradaki iki tane 1 ve 2. İki tane ince boru. Yani normalde kalın borular, şu kalın diye yazalım buraya. Bunlar kalorifer peteğine giden borular. Yani bunun kesinlikle bizim güneş enerjisi sistemimizle bir alakası yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi güneş enerjisinde de banyoda bulunan genelde banyoda bulunan vanalar var arkadaşlar. İki tane vanamız var banyoda. Şimdi dostlarım sadece kombiyi kullanmak istiyorsanız, öncelikle ben size vananın açık ve kapalı konumunu da göstereyim arkadaşlar. Şu borumuz olsun. Burada vanamız var. Vanamızın kolu şöyle dururken, yani boruyla birlikte birbirine paralel olarak dururken açık arkadaşlar. Şuraya açık yazalım. Eğer kombimizin vanası, borunun vanası şu şekilde duruyorsa arkadaşlar kapalı. Bunu öncelikle öğrendik. Yani boruya şu şekilde bir çizgi uyguluyorsa, boru dümdüz aşağıya iniyor. Böyle bir çizgi uyguluyorsa kapalı, şu şekilde duruyorsa arkadaşlar açık konumda. Öncelikle bunu bir öğrenmiş olduk. Hemen bunu buradan kaldıralım. Şimdi sadece güneş enerjisi kullanmaya bakacağız. Sadece kombi kullanmaya bakacağız arkadaşlar. Birinci işlemimiz sadece kombi kullanma. Sadece kombiyi kullanacaksak bütün vanaları açık konuma getiriyoruz. Ne yapıyorduk? Paralel konumdaydı. Şu şekilde düz konumda dururken arkadaşlar kombimiz açık. Eğer güneş enerjimiz varsa güneş enerjimizin vanalarını da kapalı konuma getiriyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Güneş enerjisinden gelen suları kapattık. Bunun bir tanesi güneş enerjisinden çıkan su, bir tanesi de güneş enerjisinden inen sıcak su arkadaşlar. Burada da şurası soğuk su kombiye giren, şurası da sıcak su arkadaşlar. Yani şuraya soğuk, şuraya sıcak, SI diye yazalım bunu da. Buraya soğuk, şuraya Sıcak diye belirtelim. Şimdi ne yaptık? Güneş enerjisinin vanalarını çapraz konuma getirerek kapalı konuma getirdik. Kombimizi çalıştıracağız. Bunları da dik pozisyona getirerek arkadaşlar, zaten şunlarla bir işimiz yok. Bunlar zaten sürekli açık kalabilir. Şu anda kombimiz devrede. Kombimizi açtığımızda, sıcak suyumuzu açtığımızda musluğumuzdan sıcak su gelecek. Kombimiz çalışacak. Herhangi bir sorun olmayacak arkadaşlar. Böylelikle sadece kombi kullanmayı gördük. Şimdiki işlemimiz ise sadece güneş enerjisini kullanmak arkadaşlar. Yani bakın, sadece güneş enerjisini kullanmak istiyorum. Artık yaz geldi. Güneş yerinde, evin ısınma ihtiyacı yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu defa da kombiyi kapatıp güneş enerjisini açacağız. Hemen onu da şöyle kırmızı kalemle gösterelim. Kombinin altındaki vanaları şu konuma getirip arkadaşlar, şöyle yapınca kapanıyordu ya. Kombinin altındaki bu iki ince olan boruların vanalarını bu şekilde getirip banyomuzda veya lavabolarda bulunan güneş enerjisi vanalarımıza bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık bu defa? Kombinin sıcak su girişini kapattık. Yani musluğumuzdan akan kısım burası, şu bölüm. Biz burayı ne yaptık? Kapattık arkadaşlar. Güneş enerjimizi de açtık. Kırmızıyla gösterdiğim yere açtık. Şimdi ne oluyor? Artık musluğumuzu açtığımızda otomatik olarak güneş enerjimizden suyu alıyoruz. Dolayısıyla ne oldu? Kombimizi iptal ettik. Güneş enerjisini aktif hale getirdik arkadaşlar. Diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi de kombide kaloriferi kullanırken enerjide sıcak suyu kullanabilir miyim? Mesela hava geçiş döneminde hava soğuk ama havada güneş var. Güneşle birlikte güneş enerjileri ısıtmaya başlar arkadaşlar. Bu durumda olay nasıl oluyor? En çok karıştırılan yer burası. Mesela evin içi soğuk. Petekler çalışıyor ama siz sıcak suyu enerjiden almak istiyorsunuz. Kombiden almak istemiyorsunuz. Kombiniz açıktı. Enerjiden almak istiyorsunuz suyunuzu. Yani sıcak kullanım suyunuzu, duş suyunuzu enerjiden alayım. Dışarıda güneş var diyorsunuz. Kombiden boşuna ısıtma işlemi yapmayayım. Ama kalorifer peteklerim de sürekli çalışsın diyorsunuz. Bu defa ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece güneş enerjisi sistemine tekrar dönüyoruz. Yani siz burayı kapalı konuma getirdiğinizde şöyle sadece güneş enerjisine burayı kapalı konuma getirmiştik bu iki vanayı. Güneş enerjisi açıksa zaten arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu vanalarımız açıktı. Kalın olan vanalarımız açıktı. Burası kaloriferin giriş suyuydu. Burası da kaloriferin çıkış suyuydu. Bu burada zaten devam etmeye devam ediyor. Sürekli kombiniz kaloriferlerinizi ısıtıyor. Siz alttaki vanaları, küçük vanaları kapattığınızda, güneş enerjisini açtığınızda arkadaşlar, buradan sıcak suyu musluğunuzu açtığınızda buradan su musluğunuza gelmeyecek. Güneş enerjisinden gelecek arkadaşlar. Böylelikle ne olacak? Güneş enerjisinden sıcak suyu kullanırken kombiden de sadece kaloriferi kullanmış olacaksınız. Durum bu kadar basit arkadaşlar. Yani aslında sadece güneş enerjisi kullanımında kombinizi kapatmıyorsunuz da kombiniz ısıtma modunda açık oluyor. Musluk ayarını da açık vaziyete getiriyorsunuz. Sorun değil. İçinden su geçmediği sürece zaten musluğunuzu açtığınızda alev almayacak. Çünkü içinden su geçemez. Vanalarınız kapalı. İkisini birden, küçük vanaların ikisini birden kapalı hale getiriyorsunuz. Güneş enerjisinin ikisini birden açık hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve güneş enerjisinden sıcak suyu, kombiden ise kalorifer peteği ısıtma suyunu alıyorsunuz dostlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.